Evet hocam. Okyanus kitabınız çıktı hocam. Hayırlı olsun. Bu kitap çıkmadan önce Şeyh Nazım Hazretleri hacca gitmenizi emretmiş. Bunun hikmeti nedir hocam?
Biz de onun hikmetini o vakit anlayamamıştık da sonradan yine mübarekler bize anlattılar, kalbimize attılar yani. Şeyh Nazım Hazretleri'nin huzuruna gittiğimiz zaman bir ziyaretimizde o gecesi bir rüya gördük. Şimdi bu mevzuyla alakalı olduğu için anlatıyoruz bunu. Rüyamızda mührümüz var ya, Hakkani mührümüz böyle. Allahu Hak yazan. İşte etrafında Peygamberimizin ismi ve bir takım zikirler yazıyor. Efendimizin ismi, işte dört halifenin ismi Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Hazreti Yahya. Ondan sonra birkaç zikir daha var. Sonra Mehdi Aleyhisselam ve yedi yardımcısının isimleri yazar o mührümüzde bizim. O mührün sancak halinde. Fakat sancağın o alt yeri var ya, bu bizim itfaiyelerin su almak için şöyle bir şeyi var ya hani, aynı onun gibi sancağın altı.
Artezyen geçeceği gibi.
O sancak senin dediler bize. Şimdi sancağa bakıyorum, çok büyük. Ve tutacak yeri de o şey kadar kalın. Sancak senin diyorlar ama ben bunu kaldırabilir miyim acaba diye o zamanlar ta. Bundan işte 2010'larda bu olay oluyor yani. 14 sene önceki mevzu. İşte bunu Şeyh Efendi Hazretlerine anlatmıştık. Şeyh Efendi o zaman biraz durakladı. İşte ondan birkaç gün sonra yanlış hatırlamıyorsam bu iki kardeş de dediği sohbet herhalde bu rüyanın peşinden, yanlış hatırlamıyorsam. Tarikat yürütecek kuvvet var dediği yani.
Bahaveddin, sen oradasın.
Efendim baba. Buradayım.
İşte bu iki kardeş,
Evet. Evet.
kardeş nurlu hem aslı Osmanlı'ya benzer bunlar.
Maşallah. Subhanallah.
Himmetini de
Onun için feyzidir bunlar.
Maşallah.
Feyzidir. Tarikat-ı Aliye'yi yürütecek kuvvet var.
Maşallah.
Aferin kendilerine.
İşte o sancak mevzusu o kalbimizde yer etmişti de bu aşevini açmadan önce sancak o mu acaba yani kaldırabileceğiz mi bu? O hep o aklıma gelir. Biz bu sancağı kaldırabileceğiz mi? Bu aşevini açabileceğiz mi acaba? Bu kitap mevzusu da öyleydi yani. Biz bu kitabı bastırabileceğiz mi acaba diye. Şimdi bu kitabın yani ikramının ulu oluşu zaten içindeki manalar, dersler Allah katından Celle Celaluhu kalbimize ilham olan şeyhimizin berekatıyla dersler.
Okuyunca zaten anlaşılıyor ne kadar güzel olduğu ama Allah'ın ikramlarının bir haddi hesabı yok Celle Celaluhu. Bu hac mevzusu da o şekilde bize açıldı ki yani Allah Musa aleyhisselama kitap vermeden önce Tur Dağı'na çağırdı. 30 gün orada oruç tutturdu. 40'a tamamlattırdı. Resul-i Ekrem'e ayet nazil olmadan önce Nur Dağı'na çıkarttı Allah Subhanahu ve Teala. Orada nice halvetler yaptırdı. Yani peygamberlerin sünnetini bizde de icra ettirdi. Şeyhimizin yine bak Sultan-ı Evliya'nın hürmetine. Allah bize kitap bastırtmadan önce hacca gönderdi. Hani bu sünnetin edası açısından kitabın da Kur'an yani ışığında olduğunu göstermesi açısından çok önemli bir şey bu ya. Yani dedim ya bu o sancak gibi yani bu bize nasıl oldu? Allah yardımıyla oldu yani. Elhamdülillah. Böyle bir hikmeti, onun da dedim ya hacca giderken açılmadı bu hikmet. Hacca giderken kitabın basılacağı hikmeti açıldı. Bu hac emri niye verildiğinin hikmeti çok çok sonra kalbimize döküldü yani. Elhamdülillah, sümme ve sümme elhamdülillah. Hani biz üstün birisi değiliz ama Allah'ın lütfu üzerimizde çoktur. O da şeyhimizin berekatına. Elhamdülillah şükürler olsun. Böyle bir hikmeti var bunun. Kur'an-ı Kerim'in nurundan bir nur olduğunun, bir onun suyu olduğunun, Kur'an okyanusunun içinde bir ufak okyanus olduğunu öyle söyleyelim. Bir işaretidir bu inşallah.